Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ACANTHAMOEBA parazitini konuşacağız. Hatırlayacak olursak serbest yaşayan amipler temelde şu üç tür bizim için çok değerliydi. Birincisi Naegleria, ikincisi ACANTHAMOEBA, üçüncüsü de Balamuthia olmak üzere. Peki Acanthamoeba'nın K'yı biraz vurgulu söyleyelim. 3 temel K içeren özelliği nedir? Yani Acanthamoeba ile ilgili muhakkak bilmem gereken 3K nedir? Birinci K kronik enfeksiyona neden olur. İkinci K kist yapıları içerir. Üçüncü K'sı da kontak lens keratiti etkenidir şeklinde. Kontak lens keratiti etkeni olduğu çıkmış sınav sorusudur. O halde bu videodan aklımda kalması gereken 3 temel özellik. ACANTHAMOEBA, K'yı vurgulayalım, 3K'yı unutmayalım. 1. Kronik enfeksiyona neden olur. 2. Kist yapıları içerir. 3. K'sı da kontak lens keratiti etkenidir şeklinde. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.